Merhaba sevgili hanımlar. Tatlış Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk videom, biraz heyecanlıyım, mazur görün. Instagram adresim ise Tatlış Örgüler'dir. Oradan beni de ziyaret edebilirsiniz. Şimdi e, Instagram adresimden çok yoğun talep alan, çok yoğun istek alan e, bir model tarifini verir misiniz, verir misiniz diye çok istek aldığım e, bir modelimle başlamak istiyorum. Buna biz akordiyon örgü de diyoruz. Pileli de deniliyor. Siz nasıl isterseniz. Şimdi size biraz bu elbisenin yapım aşamasından bahsedeceğim ve kullandığım iplerden bahsedeceğim. E, bu kullanmış olduğum ipim bu elbisede Himalaya Bebelux'ün bu içinde kar tanecikleri olan böyle minik minik e, kelebek tarzı ipleri olan bir ip. Ben e, Instagram adresimde kullandığım ipim Himalaya Everyday Bebelux. üç buçuk numara şiş kullandım. E, şimdi de yaz hasebiyle e, Himalaya'nın Deluxe Bambu, Spor, Mercan Sport, e, bu tarz daha merserize, daha koton karışımı çok olan bir iple denemek istiyorum. Şimdi e, örgümüze geçebiliriz. Örgümüzü kaldıralım. İpimizi açıyoruz hanımlar. Şimdi e, benim size vereceğim tarif bir, bir buçuk, iki yaş aralığı bir tarif. Ama muhtemelen bu ipim de biraz küçük olacak. Çünkü bu ipim bir tık daha ince. E, Bebelüks'e oranla bir tık daha ince. O yüzden muhtemelen bir tık küçük olacak. Siz de istediğiniz ipe uygulayabilirsiniz. Şu anda şişimize yüz on ilmek atıyoruz. Evet sevgili hanımlar, ben şişime yüz on ilmek attım. Ve yüz on ilmek attıktan sonra başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters örgü. Şimdi ise sekiz ilmek düz örgü. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz. sekiz ilmek ters örgü, sekiz ilmek düz örgü. Bu örüntüyle şişin sonuna kadar devam edeceğiz. üç, tekrar sekiz ters yaptım. Biraz sıkı atmışım ilmekleri. İlk videom. Biraz da heyecanlıyım. Lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi tekrar sekiz ilmek düz. Şimdi şişimizdeki ilmeklerimizin hepsini sekiz ters sekiz düz olarak ördük. Geride şişimizde iki, dört, altı ilmeğimiz kaldı ve bu altı ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar bir daha anlatayım. Şişimize yüz on ilmek attık. yüz on ilmek bir, bir buçuk, iki yaşa uyumludur. İpinizin kalınlığına, şişinizin kalınlığına, inceliğine göre değişir hanımlar. Şimdi yüz on ilmek atmıştık. sekiz ters, sekiz düz, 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 sekiz ters ve altı düz ilmek oldu. Ördük. Şişimizi döndürüyoruz ve tersi ters, düzü düz olacak şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Başta şimdi altı düzümüz vardı. Bu sıraya ters denk geldi. altı ters, sekiz düz, sekiz ters, tekrar sekiz düz olarak böyle dört sıra örüyoruz. Evet hanımlar, şimdi dört sıra aynı örüntüyle devam ettik. sekiz ters sekiz düz, köşeye gelen altı ilmekle de bitirmiştik. Şimdi dört sıra ördük. Bizim şaşırmamamız için ipin olduğu bölümden tekrar e, örüntüyü çevirmeye başlayacağız. Ama bu sefer ilmeğimde iki, dört, altı, sekiz var. Pardon, şişimde. Şişimde şu anda önümde sekiz ilmek var. Bu sekiz ilmeği ben altı ilmeğe düşüreceğim. Bunu da nasıl yapacağım? Ee, şimdi modelimizi çeviriyoruz. Ters yüzüne bir, iki, üç, dört, beş, altı düz örgü ördük. Şimdi e, burada iki ters kaldı. Bu iki ters çevirdiğimiz zaman akordiyonumuzun pile kısmını oluşturacağı için şimdi tekrar sekiz ters örüyorum. altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar sekiz düz örüyorum. sekiz düz ördük. Tekrar sekiz ters, sekiz. Anlaşılır, anlaşılır olsun diye yavaş yapıyorum. Şimdi tekrar sekiz düz. Tekrar sekiz ters, sekiz ters, sekiz düz diye bu sırayı böyle tamamlıyoruz hanımlar. Şimdi modelimiz kuruldu. İlk dilimi bitirmiş olduk. İkinci dilimde modeli çevirmiş olduk. Modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ise tekrar dört sıra tersi ters, düzü düz. Hangi ilmek geliyorsa yönümüze öyle örüp gideceğiz. Şu anda sekiz düzle tekrar başlıyoruz. Örmeden aldım ilk ilmeği. yedi ve sekiz. Tekrar altı, yedi, iki, dört, altı, yedi, sekiz ters. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz düz, sekiz ters. Evet. Şimdi ördükçe daha çok belli olacak akordiyonumuz. Şöyle gösterdiğim zaman şuradan iki ilmek düz gidecek. Önünü çevirdiğimiz zaman ise şuralardan hep ikişer ilmek düz gidecek. dört sıra tamamlıyoruz. Tekrar daha anlaşılır olsun diye modelin tekrar çevirme işlemini size göstereyim. Evet sevgili hanımlar, şimdi sizlere daha iyi anlaşılır olsun diye ben ikinci dört sıramı daha tamamlamış bulunmaktayım. Yani dört sıra ördük, modeli kurduktan sonra ipin olduğu bölümden tekrar modeli çevirdik. Şimdi ise tekrar size anlatayım. Şişimde şu anda altı düz ilmek var. Biz bunu alt sekiz ters ilmeğe çevireceğiz. iki tane ters olanı da öreceğiz.
üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz ters ördük. Şimdi tersleri düzeltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz düz ördük. Tekrar düz, düzleri çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz ters ördük. Tekrar çeviriyoruz. bir, iki, yedi, sekiz. dört sırayı tamamladıktan sonra ipimizin, başlangıç ipimizin olduğu yerden, buna dikkat edersek hanımlar hiçbir sıkıntı problem yaşamayız. Hep e, başlangıç ipimizin olduğu yönden çevirme işlemlerimizi yapacağız. Ve bakın şöyle yaptığım zaman akordiyonum oluşmuş oluyor. Benim Instagram adresimdeki sormuş olduğunuz elbisenin ölçülerinden yaptığım için yüz on ilmek başladım. on dört model yapacağım. on dört modeli tamamladıktan sonra e, şu görmüş olduğunuz beden kısmını, gövde kısmını, kol kısmını yapma aşamasına geçeceğiz. on dört e, sıra, on dört model diyelim daha doğrusu biz bunu. on dört model örelim. Ondan sonra beden bölümünü yapmada buluşalım. Mutlulukla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.